Biliyorsunuz her zaman Denizli'de markalaşmayı yapalım, uygulayalım diye yıllarca hep konuşuyoruz. Biz göreve geldiğimizde dedik ki artık katma değerli yüksek ürünlere geçişimizi, Ar Ge'mizi, tasarım merkezlerimizi güçlendirmemiz lazım. Bu teknik tekstile dönüşümümüzü biz dünyanın üç bir tarafını dolaşarak Amerika'daki üniversitelere, Hindistan, Almanya ve Türkiye'deki üniversitelerle yapmış olduğumuz görüşme üzerine projeler hazırladık ve bakanlığımıza müracaatımızı yaptık. Türkiye'de beş yüz proje içerisinden seçilen iki projeden bir tanesi. Bunun Denizli tarihinde hem kapsam hem rakamsal anlamda da bakıldığında bugüne kadar elli milyon T L'lik yüzde yüzü hibe olan bir projemiz yok. Bunu Denizli Ticaret Odası olarak ortaya koyduk ve şu an şu an bununla ilgili dörtte üç makine ve teçhizatlarımız, yerimiz, ondan sonra elektrik tesisatımız, aklınıza gelebilecek her şeyimiz hazırlandı.
Büyük başarı.
Pandemi burada bizi belki bir iki ay e, geriye öteledi. Hedefimiz Eylül ayı gibi e, buradaki inovasyon ve Ar Ge merkezimizi, teknoloji merkezimizi Eylül'de faaliyete geçirmekti.
Çalıştay'la da Denizli'deki tüm paydaşlara anlattınız.
Tabii oraya da geleceğim. Hatta pazartesi yine çalıştayımız var. Çalıştay'a yüz kişilik bir program yapmıştık. Dün ve bugün beni arayanlar oldu. yüz kişi dolduğu için e, orada talepler var. Onu da artıralım. Bunu yaparken de tabii ki yüz ellinin üzerinde en az dört kez çalıştay yaptık. Bunu neden yaptık? Dedik ki arkadaşlar, siz bu şehirde bu işi bilen insanlarsınız. Hangi konuda getireceğimiz makine ve teçhizatların olması gerekiyor? Onların bize o çalıştayda şu cihaz gelsin, şu makine gelsin, şu olsun diyerek onların talebi üzerine getirdik, bu tesisimizi kurduk. Ve bunu yaparken de dedik ki bu sadece Denizli'mize değil bölgemize de cevap verebilecek, Türkiye'ye de cevap verebilecek bir merkez oluşsun. Yani bugün Denizli'de bazı firmalarımız ürünlerini Amerika'ya veya başka ülkeye götürüp kontrollerini yaptırıyorlar. Ama bundan sonra inşallah artık bu merkezimizde bunları yapacağız. Yıl sonu itibariyle burada eğer bu merkezimizi tam faaliyete geçirirsek Denizli'de inşallah ileriki günlerde hem yeni farklı sektörler oluşturacağız, hem yeni yatırımcıyı getireceğiz. Yani burada İHA ile ilgili, SİHA ile ilgili, otomobilin yedek parçaları ile ilgili, ondan sonra yine tıbbi cihazla ilgili, inşaat sektörüyle ilgili birçok alanda e, inovasyon yapabileceğimiz, Ar Ge yapabileceğimiz, e, portatif ürün e, sağlayabileceğimiz bir e, yerimiz olacak. Bu da Denizli'nin hem ihracatını hem üretimini hem istihdamına katkı sağlayacağını e, öngörüyoruz. Onun için bu üç yıldır bunun peşinde koşuyoruz.